İşte benim olmam gereken yer burası.
Üstünden çok vakit geçti, yalnız takılmayalım. Özgürlük yalnızken hep acı tatlı. Doğru vakit değil sanki yanmak için derdime. İçmek istersin dönüşmek için başka birine. Bir tur daha ve bir daha ve bir daha ve bir daha ve bir daha. Doldur viskimi buzu unutma. Kadehler çınlasın havada. Yaz beni girelim günaha. Balıklama atla bataklığa. Ve bütün, bütün o kaygılar geride kalsın. İçkim yaverim, içtikçe dertlere takılmaz aklım. Bir şişede aşk, bir şişede aşk. Gerçek aşk neyine şişede aşk. Her blöfü gizle katla ikiye. Hemen dik kafaya la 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 la. Aşk bardağın buzunda gizlidir, sana sadık olan bu cindir. Sıcacık akar her zaman, fişler getirmeli biri. Sen boş ver yak gemileri. Su için atlıyorsun ama her yanın alkol. Bir şişede aşk, bir şişede aşk. Gerçek aşk neyine şişede aşk. Her blöfü gizle katla ikiye. Hemen dik kafaya la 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 la. Bir şişede aşk, bir şişede aşk. Gerçek aşk neyime şişede aşk. Yuvamdır şişe, ilacım şişe. Hiçbir şey lazım değil, yalnız bir şişe. Bir tur daha.